Merhaba. sekizinci sorumuzda istenilenler uygulandığında karşımıza bu şekilde bir görüntü ortaya çıkacaktır. Şimdi biz bu işlemlerin nasıl yapıldığını adım adım uygulayarak görelim. İlk istenilene baktığımızda bizden tablodaki öğrencilerin toplam not sütunundaki notların sınıf içindeki düşük veya yüksek oranlarına göre dağılımını gösteren bir sütun grafiği oluşturmamız istenmiş. Bunu yapmak için sadece öğrenci adı ve toplam not sütunlarını seçiyoruz. Ardından ekle menüsünün grafikler kısmından sütun grafik türünden yığılmış stilini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi istenilen şekilde sütun grafiğini oluşturmuş olduk. Grafiğe baktığımızda burada öğrenci notlarının sıfır ile yüz arasında hangi konumda olduklarını görüyoruz. Diğer bir istenilene baktığımızda oluşturduğumuz grafikte isimlerin sütunların altında, notların ise sütunun üstünde bulunacak şekilde ayarlamamız istenmiş. Bunu grafiğimizi etkinleştirdikten sonra grafik araçları kısmından tasarım sekmesine basıyoruz. Ardından grafik düzenleri bölümünden düzen ikiyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi istenilen şekilde isimler ve notlar grafikte yerleşmiş oldu. Son olarak grafik başlığını öğrenci başarısı olarak değiştirip grafiğin şekil dolgu rengini turuncu olarak ayarlamamız istenmiş. Öncelikle grafiğin başlığını grafik üzerinden değiştiriyoruz. Ardından grafik seçili iken grafik araçları menüsünün biçim sekmesinden şekil dolgusu kısmından turuncuyu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi grafiğimizin arka plan rengini turuncu olarak ayarlamış olduk. Böylece grafiklerle ilgili sorulan bu soruyu cevaplandırmış olduk. Hoşça kalın.